Tasmalarımız geldi. Vay, böyle var ya janti tasmalar. Bak bak bak. Bunun bu yönünü kullanıyoruz değil mi?
Aynı o şekilde.
Bak bana güzel bir şey ver. Sonra izleyiciler bana demez seni kandırmış diye. Aynen öyle. Dur oğlum dur derim, sakin ol böyle. 10 numara olur. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Pet Shop'a geldik. Kanka Pet Shop'a geldik. Neden buradayız? Hemen size kısaca söylemek istiyorum. Başta görmüşsünüzdür zaten. Tasma alacağız. Köpeğimize tasma alıyoruz. Hangi köpeğimiz? Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Bir tane köpek sahipleniyorum. Çoğunuz biliyordur zaten. Ama yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Acaba hangi köpeği sahipleniyorum? Hangi köpeğe tasma alacağız? Ve yeni villamıza, yeni evimize hangi köpeğimizi getireceğiz? Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi içeri geçelim. Bir tane çok tatlı bir kedi var. Geçen Instagram'da story'de paylaşmıştım zaten. Kedimizi böyle var ya mıncıklayacağız, seveceğiz. Ponçuk bir kedi çünkü. Isıracağız her yerini. Bir de tasma alacağız. İşte bir şeyler alacağız artık. Bakalım. Takılacağız Pet Shop'ta. Hadi içeri geçelim. Valla uzun zamandır gelmiyorduk Pet Shop'a. Biliyorum. Sizler de çok özlediniz böyle videoları. Ama işte uzun zamandır gelemiyorduk arkadaşlar. Sık sık da gelince bu sefer sıkılıyorsunuz. O yüzden böyle ara ara gelmeye çalışacağız. Şimdi hemen şöyle bir şey yapalım. Ali abinin yanına geçelim. Selamünaleyküm abi. Abi aman şöyle uzaktan. Şimdi biz köpek aldık.
Evet.
Köpek sahiplendik ama hangi köpek olduğunu söyleyemem şimdi.
Hayırlı olsun.
İzleyicilerimiz de tahmin eder zaten. 1,5 yaş civarında köpek için tasma lazım. Köpeğimiz, rengini söylemeyelim. Söyleyeyim ben sana hatta. Burayı keserim. Köpeğimizin rengi öyle. Ne vereceksin abi bize? Bu ne tasma? Boyun mu gövde mi?
Bu gövde. Boyun da ayrı.
Gövde.
Aynen.
Bunu kullanmak nasıl olur? Şimdi hiç tasma kullanmamış bir köpek bu.
Bunu şu şekilde. Boyun takabilirsin. Sen iki tane bir boyun vereyim, bir beden vereyim. İkisini de kullanabilirsin.
Tamam.
Sıkıntı olmaz.
Zarar olur mu bunların?
Yok, zarar olmaz.
Koltuk altını falan yırtarlar mı?
Sürekli bu sabit kalmayacak.
Tamam.
Sürekli gelsin.
He?
Beden Deri de var istersen.
Evet. Tamam. İki tane alırız. Bakarız duruma göre.
Deri de var.
Tamam, bir de boyun için ver abi.
Tamam.
Boyunluk için de ver. Gel, tasmalar burada zaten. Bak arkadaşlar böyle zincirler, mincirler, bir sürü tasmalar var. Ama biz bunların arasından kendi köpeğimiz için en güzelini almamız lazım. Vay bak bu güzel.
Boyun şu.
Gel abi şunu göster. Bu boyunluk için şöyle takıyorsun. Ölçü bu maksimum mu?
Maksimum şu şekilde ölçü eğer şey kısa gelirse delebiliyorsun fazlasını.
Tamam.
Daraltabilirsin şöyle.
Sen delebilir misin? Ben mi delebilirim?
Bunu ben delemem, senin delmen lazım ortak.
Çok kalın ya bu.
İşte şey bahçe zinciri tutman için daha iyi. Yırtamaz yani. Daha büyükler de var istiyorsan.
Tamam, başka ne var alternatif? Gel bir göstersene reis. Bak bu da var. Yok ben bunu, bu genelde arkadaşlar pitbulllara falan daha çok sert köpeklere uygun olur ama bizki pitbull değil. Bak bu da güzel olabilir. Şu da, şu ikisi arasında kaldım. Var mı başka alternatif?
Çeşitler yukarıdan getirebilirim size.
Seni yormayacaksak getirir misin?
Getiririm, sıkıntı yok.
Tamam. Sen getir abi.
Tamam. Boyun istiyorsun değil mi?
Aynen boyun için. Şimdi bir tane boyun için alacağız. Bir de gövde tasması alacağım arkadaşlar. Yani köpeğimize böyle en iyi tasmaları kullanmamız lazım. Çünkü tasmaya alışık bir köpek değil. Böyle de zaten artık anlamışsınızdır hangi köpek olduğunu ama yine de tahminlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biz böyle bir gezelim arkadaşlar. Şurada bir kedi vardı. Ben size kediyi göstereyim. Bak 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 şu kediye bak. Dünyanın en tatlı kedisi olabilir arkadaşlar bu. Anam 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 anam. Şu kadar tatlı bir kedi gördünüz mü ya? Şunun gözlerinin güzelliği. Şunun kendi güzelliği. Anam bak bak bak, gel seni bir öpeyim.
Oh! Ya yavru kediler çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yani yavru bir bebek gibi kokuyor aslında. Bakın şu an elimde de kalbi nasıl tık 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 atıyor. Ne yapıyorsun kızım? He? Oh! Senin şu patilerini yerim. Muah! Patilerini yerim senin. <laughs> Şuna bak ya, ne kadar tatlı değil mi? Arkadaşlar ben hayvanların hepsini seviyorum yani. Kedi, köpek fark etmez. Hepsine bayılıyorum. Şimdi biz bunu yerine koyarım. Tasmalarımız geldi çünkü. Birazdan yine severiz bunu arkadaşlar. Şöyle kapatalım kafesini de. Hemen burada tasmalarımız geldi. Vay, böyle var ya janti tasmalar. Bak bak bak. Reis, ama bu böyle pitbulllar için mi yoksa
Pitbull için büyük köpekler için de kullanabilirsin.
yani sert imajlı köpekler için mi?
Büyük köpekler için. Yok, alakası yok. Bütün köpekler kullanabilirsin.
Her köpeğe kullanabiliriz.
Aynen her köpek kullanabilirsin.
Bu nasıl takılıyor?
Ortak bu şekilde. Ay bunun bir değişiyor. Şunu açıyorsun.
Bunlar sürekli boynuna kalırsa bir sıkıntı olur mu?
Ya banyo yaptığını sürekli çıkar. Banyo yaptığını aynen kalmaz tasma.
Banyo yaptırdığımız an.
Çünkü şey yaş kalır. O kurula yırtar hayvanı.
Evet. Yırtar orayı.
Aynen. Yara yapar ondan sonra. Ortak bunu açtım mesela.
Bu arada Ali abinin köpekleri vardı değil mi?
Köpek
Senin de köpeğin vardı herhalde.
Pitbull vardı bende.
Pitbull vardı. Ne oldu abi?
Bayağı ne olduk? Bayağı ne çaldılar köpeği.
Çaldılar.
Ha.
Oo, çok kötü bir şey.
Apartmanda besliyorduk. Mahalle sakınasın.
Bunun takması da zor ha.
Yo, şu şekilde boyun tarafından takacağız.
Abi sen bunu şey yaptın ya resmen.
Şu şekilde göğüs elle buradan taktım.
He. He, buradan kemerlerini böyle bağlıyoruz.
Şuradan kemer belene taktım mesela, oradan taktım.
Yok, bu çok karmaşık değil mi? Bence bu çok karmaşık.
Çok basit ya.
Çok bilmiyorum ya. Bu bir de yani benim o tatlı köpeğime bu abi biraz yani sonuçta
Bakın şu kafaya geçirdim mesela. Ya sağlam bir şey, kalite bir şey sağlam bu yani, onun için dedim. Onun için ederim mesela.
tamam, bu alternatif kalmasın ya.
Şunu mesela taktım. Tamam taktım mesela.
Evet.
Köpek içinde değilsin kafası mesela.
Evet.
Taktım buradan geçirdim. Bunu da buradan geçirdim kardeşim.
Bunu da sırt bölgesine doğru.
Aynen o şekilde geçirdim bıraktım, bu kadar.
Yok yok, ben bunu beğenmedim. Değil mi arkadaşlar? Siz de beğenmediniz bence. Bunu ben beğenmedim açık söyleyeyim.
Nasıl istiyorsun? Tamam. Eleyelim bunu.
Bunu eledik abi. Bu gitti.
Bak şunlar var.
Gel bir şu sergimizi göster.
Şu biraz büyük.
Bak. Şu büyük.
Şu da büyük.
Bu da büyük.
Şu da kısası.
Şu da kısası.
Daha farklı çivilisi de var. Çivili de getirebilirim.
Yok yok, çiviliye gerek yok.
Şunun gibi çivililer de var. Bunun çivilisi ise çivilisini verebilirim.
Şimdi benim hoşuma bunlar gitti.
Tamam.
Bunun bu yönünü kullanıyoruz değil mi?
Aynı o şekilde o yönünü koyalım.
Burası hayvanın o deri kısmına geliyor.
Aynen.
Şöyle. Allah Allah, bu kafa bu kadar oluyor mu ya?
Şu şekilde bak. Ya şöyle bir şey taktığını düşün mesela hayvana.
He, bu ta en baştan beri takılıyor zaten.
Tabii.
Aynen öyle.
Sen tutup hayvana dar takacak halin yok.
Tabi
Kafasına geçtiğinde dalına göre kullanabilirsin.
şuradan takarız örneğin. Ha böyle.
Aynen.
Böyle iyidir. Bu ne oluyor?
Zincir zincir takma yeri.
Bu da zinciri mi oluyor?
Evet.
He, zincir var değil mi?
Aynen.
Tabi biz bir de zincir alacağız. Bunu bir deneyelim.
Güzel.
Tamam, şimdi bir de zincir ver abi bize.
Bu zinciri
İyi de ben bunu çıkar tak yaparken ben deli olurum ya.
Sen bunu çıkarmayacaksın ki sabit kalacak boynunda.
Zincir mi?
Tabii canım. Bak bunu ağaca mağaca bağlayabilirsin bu özelliklere sahip mesela.
Yok canım, ben bazen gezdireceğim.
Bak mesela diyelim ki akşam sen ağaca bağlamak istedin. Tutarım.
Bak bana güzel bir şey ver. Sonra izleyiciler bana demez seni kandırmış diye.
Yok kardeşim şöyle sabit ağaca bağlayabilirsin bak mesela bunu.
Evet. Başka zincir var mı?
Diğer özellikleri de var. Diğer zincirler var.
Sadece bunlar mı?
Yok zincir var.
İplik yok mu? Yani illa zincir mi olması lazım?
Var. Eğer sen bağlamak için istiyorsan eve aldığın için dedim. Bahçelere.
Eve alacağım, bağlayacağım. O zaman bize bir zincir lazım.
Bağlamak için yeterli.
Bir de ip lazım.
Gezdirme halatı sen mi? Gezdirme halatı da var.
Gezdirme halatı da lazım bana.
Tamam. Şunu bir tutarsın sadece.
Tamam. Bu zincir boyutu yeterli mi?
O yeterli.
İşte oğlum köpek buradan şuraya kadar da takılabilecek.
Yeter o sana.
Şimdi bu zinciri de aldık arkadaşlar. Bunu da aldık, hayırlı olsun. Şöyle aldıklarımızı yere indirelim. Bu ne abi?
Zincir. Küçük bahçesi gezdirme zincir. Bunu bahçede bağlarsın. Bunu dışarı çıkarken falan gezersin.
Yok, bana zincirsiz olsun gezdirme.
İpi lazım.
İp olsun.
Al bakayım kardeşim. Bak şimdi şöyle tarz iplerim var.
Yok ya, bu ne pembeli membeli mavili. Bu değil mi?
Mavisi de var istersen.
Bu ne, pembe mi lan?
O kırmızı.
Pembe mi?
Kırmızıyla mavi karışımı.
Kırmızı mı? İşte renk körü olmak böyle bir şey. Şu renkleri bile ayırt edemiyorum abi. Bu kalsın. Şu güzel aslında, hoşuma gitti. Açabilir miyim bunu?
Tabi.
Sağlam değil mi bunlar?
Sağlam.
Kopmaz.
Aynen.
Koparsa köpeğim giderse. Ha bak şöyle gezdirebilirim bunu. Kopmaz değil mi buradan kesinlikle?
Gezin. Yo yo hiçbir şey yok.
Garanti.
Garanti.
Mal iyi o zaman. Bunu aldık. Şöyle tutarız bunu. Aynen öyle. Dur oğlum dur derim, sakin ol böyle.
Var.
10 numara olur. Şimdi o bu fiyatlara bak, fiyatlara bak. Ben bunları görmek istemiyorum. Şunu kaldıralım buradan.
Neymiş o? <laughs>
Hayır hayır söyleyemem ya. Arkadaşlar fiyatını görseydiniz var ya yani. Öyle şey mi olur? Şimdi bir dakika. Bunu aldık.
Evet.
Şimdi bunu da aldık. Aha bir de zincir aldık. Şimdi gelelim fiyatlara. Burada hemen Kayserili moduna girmem lazım. İlk başta malı kötüleyelim ki fiyat değeri düşsün arkadaşlar. Bu da bir taktik yani. Ala bunlar ama dandik bir şeye benziyor ya. Yani çok da kaliteli durmuyor aslında. Vallahi ne bileyim abi yani ben mi anlamıyorum etmiyorum ya. Çok dandik duruyor. Şimdi ne kadar bu? 5 lira mı? Ney bu?
Tasma?
Hediye.
Göğüs tasması.
Ha ilk defa köpek alıyorum hediye.
Al sana bir şey faydalı olur. Akın onun normal fiyatı 25 lira.
Bak Allah aşkına 25 lira diyor ya. Yani Ali abi diyorum. Kanka Pet Shop diyorum. Kalbim kırılıyor ya.
Doğru söylüyorsun o bak bu gerçek deri. Suni deri değil.
Ya bu gerçeklerden bana ne abi ya? Ben kendime mi takacağım?
Videodan sonra hesaplaşalım biz seninle.
Ne diyorsun abi buna?
Ya 25 lira toplu bir şey yaparım sana ya doğru.
Tamam bu zincir ne kadar? Bu 25 TL dedi arkadaşlar. Bu ne kadar?
O da 25 lira sana.
50. Bu ne kadar?
35 lira.
Allah aşkına şu demir. Adamlar bunu dövmüşler, dövmüşler, demir haline getirmişler, şekil vermişler değil mi abi? Şu da ip. E bu niye bundan pahalı? Yani burası 25, 50, 85.
Daha bunlar hepsi eski fiyat. Aynen. Bunlar şu an bak şunlar hepsi eski fiyat ha.
85.
Sana verdiğim ürün hepsi eski fiyat.
Tamam. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Pazarlama yapıyorum. Malları alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. 50'ye kapattık.
Şunun fiyatı 35'ten Murat dayı.
50'ye kapattık. Yani zincire para vereceğim de aklıma hiç gelmezdi vallahi. Ha bu da hediye. Arkadaşlar 60 liraya olayı bitirdik. Poşet burada hazır. 60-60.
Ya abi.
60'a bitirdik, şöyle koyuyoruz. Şimdi bunları aldık. Hayırlı olsun.
O dükkan sahibi. Tarak alabilirsin.
He, tarak lazım bize. Köpek için tarak lazım abi.
Eldiven tarak var. Aynen.
Hangi tarağı tavsiye edersin?
Eldiven tarak var, normal tarak var. Tarak çeşitleri hepsi var.
Yok, eldiven tarak istemiyorum. Normal tarak istiyorum.
Hepsi orada işte bakıp beğenebilirsin.
Arkadaşlar şimdi hangisi mantıklı, hangisi faydalı bilmiyorum. Şu, bu bizim dükkanda da var ya.
Şu şey için daha iyi. Dükkanda var mı?
Ha bu ne?
Tarak işte.
Alıyoruz üstünden değil mi? Kullanım ömrü ne kadar?
Bir yıl kullanırsın.
Bir yıl gider. Şöyle bak 25 lira yazmış. Neyse şunu sökelim, ona da bir pazarlık yaparız. Böyle bir tane tarak aldık. İşte elimize giydiririz, tararız. İyi olur. Bunu da aldık, koyduk. Köpeğimizin maması var.
Ödül ister.
Arabamda mama vardı.
Ödül
Yok, büyük köpek için kulübe var mı?
var.
Tahtadan mı?
Yok. Plastik olur.
Plastik mi?
Kapalı mapılı aynen.
Sen katalogdan bir bakalım.
Tamam.
Kulübelere bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yakında bu papağanı da alacağız. Şöyle bir yakından göstersene. Bayağı bir konuşuyor, bayağı bir kelime biliyor. Bunu da çok yakın tarihte alacağız. Bahçemize götüreceğiz ama satın almayacağız yani. Bunu 3-4 gün boyunca bakacağız. Papağan bakma nasıl bir şey. Onun da videosu gelecek yakında inşallah. Şimdi kulübemizin kataloğuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle köpekler için boxlar var. Ama bizim için bunlar değil. Kulübe önemli. Kulübe yok ya burada. Bunlar mı?
Evet, kafes şeklinde. Kulübe bak ha.
Köpek için diyorum ha, bu muhabbet kuşu için değil mi?
Kardeş bunlar kedi köpek kafesi ve kulübesi. Bunlar sana küçük gözüküyor. Bak sen çapına bakacaksın. 100, 107 santim, 69, 60, 66,5. Sen şu çaplara bakacaksın.
Ne kadar bu?
Ortak bunun normal fiyatı 1000 lira.
Al işte. Ya abi Allah aşkına kapatak.
<laughs> Dur.
1000 liraya kafes mi olur gözünü seveyim ya?
Şunlar var 300 lira istersen.
300 liram bu.
300-350 civarı. Yani sen
Peki ben marangozda yaptırsam ne kadar? Dürüst ol.
valla marangozu yaptırırsan sen işin içinde bir sen de biliyorsun artık.
300 lira yaparlar mı?
300-350 lira bir şey çıkartmaz ya.
İstediğin gibi de yaparlar.
Ya çıkar ver ne boyası boyası.
Tamam o zaman. Kulübeyi ben kendim yaptırayım o zaman.
Tamam.
Çünkü bu çok küçük ve plastik olduğu için.
İstediğin ölçüde yaptırırsan sıkıntı olmaz.
Kulübe arkadaşlar iptal oldu, onu almayacağız şimdi. Çok pahalı. Hazır alınca demek ki böyle pahalı olabiliyor. İster istemez.
İthal bir ürün de bunlar eski fiyat ama Aynen.
Bir de marka yani bunlar aslında yani. Bizim gidip marangoza, mahallenin marangozunda yaptırırız işte bir tane. Arkadaşlar bahçemize şöyle tavşanlar da alacağız. Çok tatlı tavşanlar maşallah. İki tane tavşan almayı planlıyorum. Bir dişi bir erkek alırız.
Kalan
Tavuklarla falan yaşarlar mı bilmiyorum yani. Tavuklarla tavşanlar yaşar mı? Bilenler de varsa yoruma yazsınlar. Güzel bir şey yaparız. Yani bunlardan da getireceğiz inşallah bahçemize. Poşetimizi doldurduk bu şekilde. Tarağımıza kadar tasmamızı, her şeyimizi aldık. Artık köpek için başka nelere ihtiyaç var bilmiyorum. Bu konuda tecrübeli izleyicilerimiz varsa yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben köpek konusunda tecrübesizim. Yani dışarıda beslediğin gibi ise eğer kolay. Ama onun dışında teferruatı varsa bayağı bir zor olacak. Bunları aldık. Umarım köpeğimiz de güzel zamanlar geçirir. Sizlere de bu anları izletiriz arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de destek amaçlı kanalımıza abone olursanız adamsınız yani, mükemmel ötesi olur. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.